Evet. Koyabileceğimiz bir şey yok mu? Şimdi konuyu birazdan anlatıyorum. İlk videomda. Neyse. Şimdi bekleyin. Neyse. Uf. Tamam, başlayalım. Nasıl anlatsam? Direkt pat diye çıkamayız ya. Başlık hiç andığınız gibi olmayacak. Yani kanalımın ismi. Şimdi kanalımda şöyle yapacağım. Bazen dini şeyler anlatacağım. Günde bir video çekeceğim zaten. Kardeşimle ben kanalını, kanalını izleyenler varsa, yani bu da aynı kanal sayılır da, herkese açık, kullanıcı adı adım Gülşen Bozdemir. Kardeşimle ben izleyenler bu videoyu da izliyorsa kardeşimle ben kanalında daha fazla video çıkmayacak. Çünkü bu telefon kırıldı, bu telefonu yaptırdık. O ki o kanal o kanal silindi. Artık bu kanal var. Şimdi kardeşimle ben kanalında çok fazla öyle video çekmiştim. Şimdi dini videolardan çekeceğiz. Konumuz yılbaşı olsun. Şimdi Hristiyanlar yılbaşını kutluyor. Değil mi? O Ocak ayının birinde vardı. Çok mantıksız bir şekilde kutluyorlar. Yılbaşını ne için kutluyorlar? Bazıları Müslümanların gıcıklığına çam ağacı dikiyorlar. Hristiyanlar kutluyor tabii bunu. Bazı Müslümanlar da kutluyor da kimler kutluyor onu bilmiyoruz. Bazıları kutlamıyor, bazıları kutluyor. Şimdi yılbaşını ne için kutluyorlar? Güya diyorlar ki İsa peygamber Allah'ın oğlu diyorlar. Haşa. Onun doğum günü diye kutluyorlar yılbaşını. bir Ocak bir Ocak'ta doğum günü diye kutluyorlar. Bu çok saçma. Zaten Allah tektir. Allah'ın eşi benzeri yoktur. Allah tek. Allah'ın bir eş benzeri yok. Allah'ın oğlu var diyorsun. Allah'ın oğlu var diyorlar.
Allah'ın oğlu yoktur, çocuğu yoktur, eşi benzeri yoktur. Allah'a eş bir şey yoktur. Bunun bildikleri, bunu zaten peygamberler, zaten peygamberler Allah'ın oğlu olamaz. Yani nasıl desem, Allah'ın hiç benzeri yok ya. Çocuklar babalarına benzer. Yani be, yani tabi yanlış düşün. Oğul dediğim babasına benzer değil mi? Yani belki yanlış düşünüyorumdur. Bunu araştırmam lazım. Allah'ın eş benzeri yok. Çocuğu da yok. Çocuklar babalarına benziyor. Böyle şeyler var. Allah'ın o zaman hiç benzeri yok. Çocuğu da yok. Karısı eşi de yok. Eşi de yok. Yani yani şöyle. En son ne demiştik? Allah'ın oğlu yok. Al, oğullar yani onlar babalarına benziyor. Allah'ın da oğlu yok. Allah'ın eşi benzeri yok. Allah'ın eşi yok. Bak tekrar söylüyorum. Bab, oğullar yani babalarına çekiyorlar. Zaten Al, Allah'ın görüyorlar peygamberler. Ama oğlu olamaz. Nasıl? Düşünün. Allah'ın ya heyecanlıyım da. Kusura bakmayın böyle anlatıyorum. Ya çok heyecanlıyım. Evet. Onun onun babasıysa onun eşi de olması lazım. Yani şimdi Meryem Aleyhisselam, siz bunu biliyor musunuz?
Meryem, Meryem annemiz miydi? Aynen. O doğarken onun, onun annesi vardı ya, kocası, kocası yoktu. Mer- Meryem, Meryem annemiz doğuyordu. Ondan sonra Allah ona yani ne diye Allah ona bebek gönderdi. Eşsiz bebek gönderdi. Allah bunu yapar. Ama şimdi o Allah'ın çocuğu, o Allah'ın çocuğu, ona Allah'ın çocuğu diyorlar aşağı. İsa peygamber, İsa peygambere. Ama bak, onu doğurması için ona birisini, yani kendi de yapar da öyle birisi, öyle birisinin oğlu olamaz cüce. Her şeyi yaratmış. Bütün dünyayı yaratmış. Onu bile yaratmış. Ama oğlu diyorlar. Onu da yaratmış, oğlu diyorlar. Bu oğlu olamaz. Haşa, Allah'ın oğlu diyorlar İsa peygambere. Neden oğlu? Çünkü her şeyi yaratmış. Onu da yarattı. Her şeyi yarattı. Allah her şeyi yarattı. Her şeyin sahibi o. Onun, oğlu nasıl olsun? Yarattı onu, oğlu olamaz. Yılbaşını şunun için kutluyorlar. Bunu tekrar söyleyeyim. İsa peygamber bu, bugün bir Ocak'ta doğdu diye böyle bunu kutluyorlar. Çok mantıksız değil mi?
Böyle Hristiyanlar, bilmiyorum, peygamberleri inkar ediyorlar değil mi? Ya o, onun, onunla alakası yok. Şimdi Allah'ın eşi benzeri yok. O zaman oğlu da yok. Oğlu Allah'a benzer o zaman. Benzemiyor. Normal baba gibi değil o. Normal babalar olur ya, onlarınki gibi değil. Allah çok büyük. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkünü de anlayın. Görüşürüz. Bir dahakine hadisi şerif de ezberleriz.